Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya başlayacağız. Bugün size Squid Game'de o ım, cam köprü vardı ya. Yani köprüyü atlıyordunuz, bazı camlar kırılıyordu, bazı camlar kırılmıyordu. İşte onu yapacağız. Bu arada Squid Game kostümü de kostümü de giydim. Squid Game askeri de var. Şu an gerekli eşyalarımızı alıyorum. Bir dakika ya. Tamam. Şimdi basınç plakası alalım. Şimdi yukarı birazcık şöyle gidelim. Ne ben yani size göstereceğim. Deney, deneyeceğim de. Şimdi arkadaşlar şöyle normal bir platform yapalım. Tamam. Şimdi bu platformu devam et devam ettirelim. Şimdi T N T'yi de almamız lazım. Şimdi bu arada tuval alalım. Tuvale de ihtiyacımız var. Çünkü T N T'lerin görünmemesini sağlayacak. İlk önce arkadaşlar şöyle hemen. Tamam. Şöyle dizdik. Şimdi bunun üstüne kumları koyacağız. Sonra üstüne taş basınç plakası koyacağız. Yani istediğiniz basınç plakası olabilir. Sonra T N T'leri kaplayacak şekilde tuval koyacağız. Şimdi şey yapacağız. Adı neydi ya? Hı, tamam. Şimdi bunun ters halini yapacağım. Mesela bu düşüyor. O da düşmeyecek şekilde. Şuradan. Bir dakika pardon. Yanlış yaptım. Tamam. Şimdi bunun üstüne kum koyacağız yine. Bu arada yanlış ters yapmışım, bir dakika. Tam hizasında olsun. Tamamdır. Yine aynı şeyi uyguluyoruz ve bunun üzerine de tuval koyacağız yine.
Tamam. Mesela ilk önce bir de şey yapalım. Sonra devam ettireceğiz. Mesela buraya şimdi patlayacak şekilde koyalım. Tamam. Şimdi atlamayacak oldu, bir dakika. Şimdi deneme yapalım. Şimdi hayatta kalmayı alacağız. Şimdi mesela aa, buradan gözüküyor, bir dakika. Kırmışım. Neyse bir şey olmaz. Mesela buraya atladığınızda bir şey olmuyor. Tamam. Bakın şimdi. Kaç kaç kaç. Tamam. Böyle işte arkadaşlar. Böyle ilerletiyorsunuz. Yani bir arkadaşınızla oynamak isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel. Bence siz de yapın. Yani istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Devam da ettirebilirsiniz. Ben kısa yaptım. Burada video bitmişti arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar biraz daha abone ve like gelirse yani gerçekten Squid Game oynayacağım Minecraft'ta yapacağım. Ee, yani böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.